Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Arsamızın son hali. Evet, şimdi çiçek ektiğimiz nar ağaçları bunlar. Daha önce paylaşmıştım bunları yeni ektiğimde. Şimdiki son halleri. Maşallah hepsi hemen hemen yetişti. 2-3 tanesi kurudu. Evet, bunlar böyle. Biraz geç çıktı. Evet, şurada da var. Bunlar nar değil. Armut diye biliyorum ama. Şu ikisi kurudu. Şu ikisi kurudu. Aynısından bir tane de yukarıda var, o da kurudu. Bunlar da şöyle. Baya güzel yetiştiler. Evimizi oraya yaptık. Böyle durduk. Para tükendi. Bu da Trabzon hurması diyorlar. Şu zeytin. İspanya zeytini diyorlar ama bilmiyorum. Artık olur mu olmaz mı? Baya güzel yetişti sanki. Bunlar da incir. Buranın yerli inciri. Çok da güzel oluyorlar. Tabii daha çok var. Yani daha burayı toparlamanın zamanı çok. Çok iş istiyor, çok işçilik istiyor. Çok da masraf istiyor. Şu da Trabzon hurması. Sabahın 5.30'unda geldim. Hepsini suladım. Sulama hala devam ediyor.
Şu da şeftali benim bildiğim. Satın aldım, bilmiyorum olur mu olmaz mı. Şimdiye kadar güzel yetişiyor. Güzel gelişti baya. Evet. Bunlar nar ağaçlarımız. Şu da ceviz. Şunlar nar ağaçlarımız. Şu da engin dünya. Bayağı bir geç ektik bu. Kurudu, yaprakları falan kurudu ama yeşil kendini kurtardı sanki. Hem büyüktü hem de bayağı bir geçti. Bayağı bir gecikmiştik. Şunlar da incir. Bunlar çekirdekten yetişme. Sanırım sonradan aşı yapmak gerekecek bunlara. Şu da incir. Bu üzüm ağacı. Keçiler mi kuzular mı girmiş buraya. Bunları buradan bayağı bir gelişmişti. Bayağı güzelleşmişti. Yaklaşık yarım metreyi geçmişti. Ama kuzular yemiş onu. Bu da güzel bir asma ağacı. Bunu da yemişlerdi. Gene gelişti. Bu da incir ağacı. Bunlar aşı yapılacak. Bunlar çekirdekten yetişme. Bu da asma ağacı üzüm. Şu da incir. Şuradaki de incir. Şuradaki kayısı. Evet. Günlük yaptığım işleri hemen hemen her gün ya da iki günde bir video paylaşmayı düşünüyordum ama bazı olumsuz nedenlerden dolayı annemin hastalığı, sonra vefat etmesi, Allah tüm ölmüşlerimizin, cümlemizin mekanlarını cennet etsin inşallah. Sonra çocuğumun hastalığı, Kalp ameliyatı geçirdi. İnşaatın sürmesi bayağı da bir sıkıntıya girdim. Bitiremedim de. Bitirmeyi planlıyordum. Ama olmadı. Kısmet değilmiş. Bir iki sene bekleyeceğiz artık toparlanana kadar. Bu da Engin Dünya. Şu kayısı Malatya'dan geldi bana. 5-6 tane de diğer bahçemize ekmiştim. Onlar da bayağı güzel gelişti. Şunlardan nar. Bizim yerli narlardan. Kalem olarak ektim. Bayağı da güzel yetişiyorlar yani. Burada da bir tane var. Şu da badem ağacı. Şu ağaç da kurudu. Aşağıki ağaçlardan aynısı. Bu da tutmadı. Tam vaktinde de ekmiştim ama neden tutmadı bilmiyorum. Toprağımı sevmedi. Nedendir bilmiyorum. Bir önce ağaçlarımıza gidelim. Sonra inşaata da geliriz. Kırmızı toprak getirdim, döktüm. Kirli topraktı bu. 5 kamyon getirdim. İşte bu kadarına yetti. Çalışmaya devam. Daha etrafını tel örgüyle çevirecektim. İşte maddi imkansızlıktan dolayı onu da yapamadım. İnşallah bir gün olur, onu da yaparız. Şunlar da nar ağaçlarımız. Böyle bu sınır boyu nar ağaçlarına ektim ki biraz rüzgarı da önlüyor. Bahçe çiti gibi bir şey oluyor. Kapatıyor etrafı. Şunlar da kavun sanırım, babam ekmişti. Bayağı da güzel çiçeklenmiş. Bayağı güzel de tutmuş sanki. Aha bak burada. Maşallah. Artık yenir mi yenmez mi bilmiyorum. Nar ağaçları. Bu da incir ağacı. Bu da çekirdekten yetişme. Bu da zamanı gelince artık seneye aşı yaparım herhalde. Bu da nar ağacı. Buradaki nedir bilmiyorum. Bakayım bu. Bu da kavun mu artık? Salatalık mı? Nedir? Daha çözmüş değilim.
Bakalım. Yok.
Belli değil şimdilik.
Evet, ağaçlarımız böyle. Bu da incir ağacı. İki tane incir ağacı var burada. Evet, bu duvarı o zaman örmüştük. Göstermiştim. Bu duvarın arkasına da dolgu yaptım komple böyle. Bayağı da bir uğraştım. Bunlar da kabaklarımız.
Bir tane güzel tutmuş.
Evet, kabaklarımızda kalmıştık. Bayağı bir güzel gelişmişler. Maşallah. Videomuz duruyor. Hafıza dolmuş sanırım. Burada da güzel bir kabak var. Onu da koparacağız. Evet. Şöyle.
Bunlar kavun sanırım. Şu. Bayağı da güzel dolmuş.
Burada da bir tane
kabak var. Biraz farklı sanki. Evet. Bir tane de önce koparmıştık buradan.
3 tane kabağımız var.
Evet, biri koyu yeşil, biri açık, ikisi açık.
Evet, bunlar da nar ağaçlarımız bayağı bir güzelleşmiş. Şurada da bir kabak var. Şurada nar ağacı. Şurada da bir şey var ama
nedir bilmiyorum, hiç gelişmedi.
Aynısı burada da var bir tane.
Şöyle bir şey.
Şunlar da evet, biber, patlıcan.
Evet, biberimiz de bayağı tutmuş güzel.
Patlıcanlar da böyle.
Patlıcan da çiçek tutmuş. Evet.
Şunlar da domates. Bunları suluyoruz daha. Suyumuz şebeke suyu kesildi. Depo suyundan suluyoruz.
Şunlar da domates. Evet. İyi, güzel tutmuşlar.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Diğer videoda dosyam yetmedi. Telefonun hafızası dolmuştu. İnşaatı çekecektim, çekememiştim. Gerçi bir yarım saat sonra boşalttım. İnşaatı da çekeyim dedim. İnşaatımız böyle.
Evet. Şu iki kolon arası burası ön balkon. Buradan itibaren de ev. Evet. Burası da arka cephemiz. Daha bayağı işlem gerektiriyor. Burayı da ağaçlandıracaktım ama işlem gerektirdiği için tekrar kepçe falan girecek. Ondan ekmek istemedim. Şu taşları da buraya kaldırım yapacağım. Şöyle duvar kenarlarına. Evin altına su girmesin diye. Burada hayvancılık yapmayı düşünüyordum. Hala düşünüyorum da. İşte o dereceye getirebilirsek, taşınabilsem buraya. Maddi imkan da el verirse tabii. Şu anda sıkıntı büyük. Bayağı bir borçlandım şu anda. Bir iki sene bekleyeceğiz. Toparlanana kadar. Burası da evin üstü. Burasının üstü 310 metrekare. Karşısı Kızıltepe Toki. Şurası bizim köy. Evet, karşıda bayağı bir sisli ama karşısı Mardin. Şurası bizim komşu köy. Şunlar da bizim komşular. Şurası tuvalet logarı. Bayağı bir kazdırdım kepçeye. Duvarla ördürdüm içini. Üstüne de demir beton attırdım. Burası da böyle. Diğer videoya ekleme yapabiliyorsam yaparım. Bilgisayarım yok. Telefondan bakayım, deneyeceğim. Başarabileceğimi sanmıyorum ama deneme yapacağım bakayım.
Ekleyebilirsem tek parça atacağım. Ekleyemesem de iki parça şeklinde, iki üç parça şeklinde atarım. Üç parça çekmiştim zaten. Evet, şimdi duraklatıp suyumuzun yanına gideceğiz. Duraklatayım dedim, gene kapattım. Bu işi beceremiyorum sanırım ya. Bayağı bir uğraşıyorum. Heves var ama nedense olmuyor. İstediğim gibi olmuyor. Evet, domateslerimizi suluyoruz. Bu bir iki günlük yeter bunlara da. İki güne kadar su gelir. Bol bol sularım. Tabii bu şu anda sadece bir iki günlük, biraz idare etsinler. Domateslerimiz de güzel. Babam ekti bunları. Ekmeyecektim aslında, burayı kepçeyle düzeltecektim ama
babam deyince kıyamadım, dedim hadi ek. Ama güzel de oldu yani.
Evet, kabaklarımız burada.
Bir tane de biber kopardık.
Evet arkadaşlar, buraları böyle. Çok uğraştım. Çok mücadele ettim. Bu kadarına gücüm yetebildi. Artık bakalım. Gücüm yettikçe bir şeyler yapmaya çalışacağım. Aha, burada bir kabak daha varmış. Bak, görmemişim.
O da taze, çocuklar yesinler ya.
Bir yemeğe yetsin. Şöyle. Dört kabağımız oldu. Evet, bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.